Karga. Yazıklar olsun bana, şu karga kadar olup da kardeşimin cesedini gömmekten aciz miyim ben dedi. Ettiğine de pişman oldu. Maide suresi 31. ayeti kerime. Biz ilk mezarı bir kargadan öğrendik. Bakınız, halk arasında bir laf vardır. Sizden rica ediyorum. Ekranları başında kardeşlerim, özellikle hatırlatmak istiyorum. Kılavuzu karga olanın diye başlayan bir söz var. Bunu sakın söylemeyin. Bu söz çok tehlikeli bir söz. Bizim kılavuzumuz karga. Allah'ın kitabı Kur'an'ı, Kur'an'daki haberle alay etmektir o söz. Biz onu o niyetle yapmıyoruz belki. Ama o söz çok tehlikeli bir söz. Allah insana kılavuz olarak kargayı gönderdi. Allah'ın gönderdiği kılavuzluğu alay edip kılavuzu karga olanın deyip hakaret ediyorlar. Siz karganın ne kötülüğünü gördünüz? Karga bize ne kötülük etmiş olabilir? Allah diyor ki, cenaze gömmeyi insan kargadan öğrendi diyor. Kargadan kılavuzlu kalmayanlar şimdi Afrika'da ölülerini, annesinin ölmüş etini yiyorlar. Kılavuzu karga olmayan bunu yapıyor. Kılavuzu karga olmayan, değerli kardeşlerim, Hindistan'da veya dünyanın Avrupa'da, en medeni Avrupa'da anasını, babasını, karısını, çocuğunu yakıyor. Küllerini bazıları ırmağa atıyor, bazıları da nostalji olsun diye anasının küllerini kavanozla evinde saklıyor. Kılavuzu karga olmayanların yolunu gördünüz. Allah bize ölümüzü nasıl gömeceğimizi bir hayvan, yani kargayla öğretti. Kur'an-ı Kerim söylüyor. Onun için bu lafa dikkat edin, bu lafı kullanmayın. Bunu kim söylediyse ilk, inanın Kur'an-ı Kerim'deki şu ayetin bize öğrettiği bilgiyle alay etmek için söylemiştir mutlaka. Çünkü kılavuz karga kime kötülük etmiş olabilir ki? Karganın insan hayatına ne kötülüğü olmuş olabilir? Ama Kur'an-ı Kerim'de Allah karga insana mezar eşmeyi öğretti diyorsa biz bu bilgiye saygı gösteririz. Müslümanız biz ya.
Değerli kardeşlerim, bak nereden nereye geliyor konu, görüyor musunuz? Bakınız, Tevbe suresi 101, şu kabir hayatını reddedenler özellikle bu surenin tefsirlerine iyi baksınlar. Tevbe 101. BİSMİLLAHİRRAHMANİRRAHİM. Çevrenizdeki bedeviler içinde münafıklar var. Yani peygamberimizin meclisinde cahil, efendim okumamış, yazmamış, dağda yaşayan, bilgisiz, görgüsüz, kültürsüz insanlar var. Bu Araplarda da olur, Kürtlerde de olur, Türklerde de olur, Alman'da da olur. Yani cahil, kaba saba insan her millette olur. Arapların içindeki bunlara bedeviler deniyor. Görgüsüz, kaba saba insanlar diyebiliriz. Bedevilerin bu münafıklarına. Diyor ki münafıklar var. Medine ahalisi içinde de iki yüzlülüğü huy edinmiş münafıklar var. Yani sana geliyor, dindar görünüyor ama kendi başına gelince biz Muhammed'le alay ediyoruz diyor. Allah'ım, Ya Rabbi, bizi kalbiyle davranışları farklı olan iki yüzlülerden koru ya Rabbi. Bizleri de iki yüzlü olmaktan muhafaza et ya Rabbi. Soyumuzdan münafık ve kafir çıkarma ya Rabbi. Münafık deyince ta oralara atmayın. Allah davranışlarımıza bakar. Bir Müslüman acaba Allah'a söz verdikten sonra ibadetlerini hiçbir mazereti yokken, hiçbir sebebi yokken, Allah yüzlerce ayette namaz kılın derken, biz Müslümanız ama namaz kılmayız. Ne karışıyorsun benim namazıma? Bu iki yüzlü bir davranıştır. Müslümanım demek, Kur'an-ı Kerim'deki bilgileri kabul ediyorum demektir. Müslüman namaz kılar. Namaz kılmayan Müslüman, inandığı imanla amelleri farklılık arz eder. Allah bunu bize sorduğu zaman, ya sen hem Müslümanım dedin, hem de ibadetlerini yapmadın, sebebin neydi? Dediği zaman Allah aşkına mantıklı ne söyleyebiliriz? Yani şuna benziyor. Ben askerim ama asker elbisesi giymem. Deyin bakayım hadi. Askere gidince desin çocuklar. Öyle şey olur mu? Asker sen giyeceksin kardeşim. Futbol maçına takım elbiseyle çıkabilir mi futbolcu? Forması var onun, elbisesi var, kramponu var değil mi? Topa daha iyi vurmak için. Ya her şeyin bir kuralı var. Müslümanım dediyse bir Müslüman, Allah'ın emrettiği ibadetleriyle, ahlakıyla da o Kur'an'daki bilgilerle örtüşmeli imanı.
Allah'ım ibadetlerimizi, ahlakımızı, imanımızla beraber aynı istikamette eyle ya Rabbi. Yani kalbimizde Müslümanız, iman ettik. Evet, bu değerli. Allah birdir diyen Müslümandır. Hazreti Muhammed onun peygamberidir diyen Müslümandır. Bunda şüphe yok. Ama davranışlar farklı olunca Allah bunu soracak. Bakın diyor ki, iki yüzlülüğü huy edinmiş olanlar var. Tevbe suresi 101. ayet. Sen onları bilmezsin diyor. Bak peygamberimize diyor. Ey Muhammed, onların kalpleri iki yüzlü olanları sen bilmezsin. Onları biz biliriz. Onları iki defa cezalandıracağız diyor. Dikkat edin, kabir azabı var mı yok mu? Bakın. Onları iki defa cezalandıracağız. Ayrıca çok büyük bir azaba itilecekler. Ayrıca. Şimdi iki büyük azap ne olabilir? Bir, dünyada araba çarpıyor ölüyor adam, değil mi? Bu bir azap değil mi? Azap. Veya utanılacak bir hale düşüyor. Bu azap değil mi? Azap. İyi insanda, kötü insanda. Hastalığa düşüyor, acı çekiyor. Azap değil mi? Azap. Dünyada çektiğimiz azaplar ve eziyetler var. Sıkıntılar var. Bir, dünyada acı çekiyoruz. Yani sadece Müslümanlar acı çekmiyor. Müslüman olmayanlar da acı çekiyor. Bir de azap çekiyoruz. İki azap. Başka sonra diyor çok büyük bir azaba ayrıca itilecekler. O da cehennem azabı. Allah'ım sen koru ya Rabbi.